Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. on sekiz Şubat Salı gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Benden kıymetli desteğinizi asla esirgemiyorsunuz. İzliyorsunuz, yorumlarda bulunuyorsunuz, beğeniyorsunuz. Ve videolarım her gün artık binden fazla izlenmeye başlandı. Dün de yaklaşık iki bin iki bin beş yüz insan izlemiş. O yüzden her birinize çok çok teşekkür ederim. Şimdi bugün çok önemli bir gün. Çok değerli bir gün. Çünkü bugün Şampiyonlar Ligi. Zamanı bir hafta öncesine say- saralım birlikte. En son Şampiyonlar Ligi ile YouTube'la alakalı tahmin verdiğimde çok güzel geçmişti. üçte üç yapmıştık. Aynı zamanda gruplarımda da muhteşem işler yapmıştık. Şimdi tarih tekerrürden ibarettir. Yeni bir Şampiyonlar Ligi yine çok güzel kazanacağız. Bundan hiçbirinizin şüphe olmasın. Hem YouTube'dakilere kazandırmak için elimden gelen en güzel tahminleri paylaşacağım sizinle. Hem de grubumda Şampiyonlar Ligi ile alakalı müthiş tahminler, çok sağlam tahminler hepsi grubundaki üyeleri bekliyor olacak. Bugün başlığı şöyle atmayı uygun gördüm. Çok değerli bir maç var. Evet arkadaşlar, hatta ben bu maçı grubumda da paylaşacağım. Ama hangi bölümde, hangi aralıkta paylaşacağımı onu söyleyeyim. O birazcık gizli olsun. Fakat ben sizlerle alakalı bugün YouTube'daki ahali çok değerli bir maç var. Bunu affetmeyin, bunu kaçırmayın. Ee, bunu değerlendirirseniz mutlu olacaksınız. Hangi maç olduğunu birazdan değineceğim. Şimdi biz yavaş yavaş böyle adım adım videoyla biraz ilerleyelim. Ben size bazı şeyler anlatayım, bazı şeyler dinleyin benden. Şampiyonlar Ligi'nde ne yapmanız gerektiğine dair de bazı fikirler vereceğim. Benim sizlerden sadece nacizane bir ricam var. Lütfen kanalıma beğenin, yorum yapın, abone olun. Çok sevinirim, çok mutlu olurum. Eğer ekstradan kanalıma destek olmak isterseniz şurada gördüğünüz teşekkür butonunu tıklayarak da kanalıma sahip çıkabilirsiniz. Eğer orada gördüğünüz teşekkür butonunu tıklarsanız ben de sizi burada onur bölümünde ağırlıyorum. Ne dedim? Bu kanala sahip çıkın lütfen. Alper İlhan her zamanki gibi desteğini esirgememiş. Ben e, beni izleyen binlerce insan arasında nice Alperler olduğunu düşünüyorum. Adınızın önemi yok ama varlığınızın bir önemi var. O yüzden lütfen bu kanala desteğinizi esirgemeyin. Sevgili Alper'e de bir kez daha desteği için çok çok teşekkür ederim. Evet, şimdi tabii ki birçoğunuz grubumla alakalı dün yazdınız. Yazanlar var, gelenler var. Sağ olun ilginiz alakanız için ama insanlar grubuma gelmek istiyorsa bir neden bulmalılar. Değil mi? Bir sebep bulmalılar. Ya bir referans aramalılar ya da işte bir kalite görmeliler. Ben de size yardımcı olmak babında birkaç şey paylaşayım. Bakın Şubat ayında paylaştığım kasa kombinlerini ekranda görüyorsunuz. Bunlar kazananlar. Bunlar da Şubat ayında grubumda kasadan sonra paylaştığım günün ikilileri. Ekranda kazanan günün ikili tercihlerini de görüyorsunuz. Geldik kaleye. Kasa bitti, ikili bitti. Artık kaledeyiz arkadaşlar. Günün kalesi. Şubat ayında kale dolu düzgün gidiyor. Kalenin özelliği şu arkadaşlar. Benim o güne dair en çok güvendiğim, garanti gördüğüm tahmin. Yüklü girerler genelde insanlar bunu. Durum bu. Bir de V I P ideal vardır. Onu paylaşmama gerek yok. Aynı zamanda işte maç önü tercihlerim oluyor. Canlılar, onları paylaşıyorum. Ama bunlar ana oyunlarım. Yani gördüğünüz o Şubat ayında gördüğünüz kasa, ikili, kale, bunlar Diamond grubunda paylaştığım ana oyunlarım. Sizlere biraz fikir versin. Peki neden bunu yapıyorum? Anlatayım size. Şimdi grubumla alakalı insanların bana attığı yorumları bir taraftan sizler ekranda okurken ben de neden bu ana oyunları paylaştığımı size sırayla anlatayım. Şimdi kasa kombinisi arkadaşlar benim gruplarımda paylaştım. üç ihtimalle ama gelme ihtimali oldukça kuvvetli olan üç tane tercihten ibarettir. Ve matematiksel olarak da şansınız bayağı da fazladır. Ama bahiste, iddiada garanti olmadığından dolayı bu, bu işin bir de şans olduğunu asla unutmamak gerek. Yine de bayağı Şubat ayında kasa kombinimiz kazandı. Yine size ekranda yorumları okuyor durun. Ben de size günün ikilisinden bahsedeyim. Şimdi insanlar üç maç riskine girmeyebilirler. Kasa kombinimi oynayabilirler. Bunu anlayışla karşılamak lazım. Günün ikilisi diye bir seçenek var. Burada kazanma şansın çok daha fazla yükseliyor. Ama oranlar da yine kasa kombinesi çok yakın oluyor. Fakat işte mesela kasa kombinesinde e, verdiğim maçın gelme ihtimali yüzde yetmiş beş, yüzde seksen beş, yüzde doksan arasındayken günün ikilisinde bu şans biraz daha düşüyor. İşte yüzde altmışlara, yüzde altmış beşlere falan düşüyor. Neden? Yine günün ikilisinde tatminkar bir oran bulmak zorundayız. Bu yüzden. Siz yine grubumla alakalı bugüne kadar insanların gönderdiği bazı yorumları okurken ben de günün kalesinden bahsetmek istiyorum son olarak. Günün kalesinin özelliği de şu arkadaşlar grubumla. Şimdi kasa kombinesini oynamayabilir bir kişi. Günün ikilisini de oynamak ama tek maçta günü kapatmak ister. O da günün kalesidir. Günün kalesi benim gruplarımda paylaştığım en değerli tercihtir. Ve gelme ihtimali de oldukça kuvvetlidir. O yüzden bu kadar değerli. Şimdi benim grubumda işte bir de V I P ideal var. İşte maç önleri tercihleri var. İşte bazen oyuncu tercihleri, bazen de bomba tercihleri de paylaşıyorum.
Benim sistemli gitmemin tek bir sebebi var. Herkesin arkadaşlar, ben ne kadar insanlara sistemi empoze edersem edeyim, kendisinin de bir bahis sistemi var ve bahis anlayışı. Ve aynı zamanda grubunda sadece Türkiye'den üye yok. Saat farkından dolayı işte Amerika'dan olsun, Kanada'dan olsun, Almanya'dan olsun, işte Azerbaycan'dan olsun, Afrika'dan olsun çeşitli üyeler de var. Herkese göre bir oyun var. Ya adam sadece canlıyı sever, benim grubumda canlı için oynar. Maç önüyle hiç ilgilenmez. Veya bazı maç önü tercihlerim oluyor. Çok değerli maçlarda. Onlarla ilgileniyor. Anlatabiliyor muyum? Yani grup tamamen profesyonel bir anlayışta ilerliyor. Bir şey daha ekleyeyim. Ondan sonra tahminlere geçelim. Gruplarıma katılmak isteyenler. Bu kadar bilgi verdik. Onu da vereyim. Gruplarım ücretli. Katılmak isteyenler YouTube'da açıklama ve yorum kısmına ben linkleri bırakıyorum. Telegram'dan bana yazmanız yeterli. Direkt karşınıza ben çıkıyorum. Alper Hocam merhaba, nasılsın? V I P grup hakkında bilgi alabilir miyim dersiniz. Ben size yardımcı olurum. Muhtemelen videodan sonra da gece boyunca sizlerden de mesajlar geleceğini düşünüyorum. Hadi bakalım şimdi artık tahminlere geçme vakti. Şampiyonlar Ligi ile açılışı yapıyoruz. Milan'la Feyenoord karşılaşıyorlar. Analizimde çıkardığım veri şu. Bu iki takımın aralarındaki ilk maçta on bir korner çıktı arkadaşlar. Tamam mı? Aynı zamanda iki takımın korner ortalaması beş üstü. Ben de elimdeki bu verilerden sonra dedim ki bunu bir alt baremden alayım ve garantileyim. Sol altta görüyorsunuz maçta beklenen korner sayısı on iki üstü. Sizler riskinizi arttırabilirsiniz. dokuz buçuk deneyebilirsiniz. Çok daha şansınızı zorlamak isterseniz on buçuk deneyebilirsiniz. Bu da sizin takdirinizdir. Fakat benim tahminim sekiz buçuk korner üstü, oranda bir nokta otuz beş, değerlendirenlere hayırlı olsun. Evet, Şampiyonlar Ligi ile devam edelim. Benfica ile Monaco karşılaşıyor. Evet. Size bahsettiğim o çok değerli maç bu. Çok değerli tahmin bu. Şimdi yorum olarak şöyle yazmışım. Bu maçta kavga çıkacak. Karakolluk olacak ve çok sert bir oyun izleyeceğiz. Neden? Çünkü ben ilk maçı başından sonuna kadar izledim. Hatta hakem birçok pozisyonda da kartını es geçmişti. Fakat bu sefer olmaz. Hakem İsveç'te kartı da çok seviyor. Yani birinci dakikada bile kartını çıkartabilecek kadar çılgın bir hakem. Yeter ki ona sen faul ver, yeter ki sebep ver. Öyle bir hakem. E, Glenn Nyberg diye bir adam da yanılmıyorsam öyle olması lazım.
Şimdi analizde görüyorsunuz altta maçta beklenen kart sayısı üç ya da dört falan ama şimdi şöyle bir durum var. Bu playoff'un son maçı, eleme maçı arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Özellikle ben ikinci yarıda çok daha fazla kartların çıkacağını düşünüyorum. E, skorda eğer kopmazsa, yani bir anda işte Benfica üç sıfır, dört sıfır kopmazsa bu kart gelir. Tabii ki skorun kopmaması önemli arkadaşlar. Maçta kavga çıkar. Ona hiç şüpheniz olmasın. İlk maçta çok sert oynadılar birbirlerine karşı. O yüzden ben bunu çok değerli buldum. O, tahminim bu yüzden dört buçuk kart üstü oranda bir nokta altmış beş değerlendirenlere hayırlı olsun. Şampiyonlar Ligi'nde son maçtayız artık. Atalanta ile Kulüp Brugge karşılaşıyorlar. Bence bu maçın tek golde kalması mümkün görünmüyor arkadaşlar. Zaten playoff'un son maçı. Yani özellikle Kulüp Brugge gol atarsa yani işimiz inanılmaz kolay. Bedava diyebiliriz yani geldi diyebiliriz. Ama tabii ki biz tarafsız kalalım. Ee, ve golün kimin atacağıyla biz ilgilenmeyelim. Uzaktan keyifle izleyelim. Yani maçta bir buçuk gol üstü beklentisi de yüzde seksen üstü. Ee, zaten olabilecek çok erken bir golde bu tahmini rahatça getirecektir. Bir nevi kapama maçı olarak da düşünelim bence. O yüzden tahminim bir buçuk gol üstü, oranda bir nokta yirmi. Değerlendirenlere hayırlı olsun. Oran yükseltmek isteyenler alternatif tercihleri de değerlendirebilirler. Şimdi çok teşekkürler. Artık şu andan itibaren beni çok dikkatli bir şekilde dinlemenizi rica edeceğim. üç tane değerli tercih arkadaşlar. Bence çok mantıklı her biri ve bir mucize olmazsa bugün üçte üç yapacağız. Yani YouTube ahalisine kazandıracağız. Onunla alakalı bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Fakat gruplarında asıl bombalar orada. Asıl o bombalar orada yani. Günün ana oyunları hariç. Bakın kasa, ideal, ikili kale ana oyunlarım hariç. Özel oyuncu tercihlerim olacak. Avrupa'daki Türkler için özel tercihlerim olacak. Şut olacak, tercih olacak işte veya başka bir şey analizinde çıkaracağım ve paylaşacağım. Maç önü güven yüz tercihler olacak. Yani benim grubumda herkes için bir tahmin olacak arkadaşlar. Ve geçen hafta çok güzel bir e, an yaşatmıştım grubumdaki insanlara Şampiyonlar Ligi ile alakalı. Bu hafta da aynısı devam edecek. Çünkü burası benim alanım. Burada zaten benim buradaki misyonum kazandırmak ve kazanma ihtimali kuvvetli tahminleri vermek. Misyonumuz da insanlar, yani üç yüz tane üye var içeride, üç yüzden daha fazla. Neden insanlar bu kadar grubundalar peki? Neden? Bir sebep var. Güveniyorlar, inanıyorlar, eyvallah ama kazanmak için buradalar. Ben de onlara istediklerini vereceğim.
Eğer sen iddiayla alakalı çok haşır neşir değilsen, bahisle alakalı mesafen varsa, çok bakmıyorsan gel kalite gör. Çünkü ben hani bununla yatıp bununla kalkıyorum. Maçları takip ediyorum, analiz yapıyorum, değerlendiriyorum, anlık paylaşım yapıyorum. O yüzden değerli. Şampiyonlar Ligi'ni hiç kaçırmayın arkadaşlar. Yani bu işin şakası yok. Para kazanmak isteyenler, güzel bir gün geçirmek isteyenler düşünmeden grubuma gelsinler. Ben de elimden geleni yapacağım kazanmanız için. Şimdi gruplarıma tabii nasıl katılıyorsunuz? Gruplarım ücretli. Linkleri YouTube'da açıklama ve yorum kısmına bırakıyorum. Telegram'dan bana yazacaksınız. Hal hatır sorun. Ondan sonra bilgi almak için ricada bulunun. Ben de size yardımcı olurum. İçeride üç yüz üyeden fazla var ve dünyanın her yerinden insanlar var. Bu da çok çok değerli. Şampiyonlar Ligi'nde ben sadece size tahmin vermiyorum arkadaşlar. Aynı zamanda iddiayı ve bahisi de öğretiyorum. Bu işin bir mantığı var. Bazen matematiğin dışına çıkıyoruz. Bununla alakalı herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Sonuçta çok değerli bir tercih olur. İnanırsın, matematiksel ihtimalin yüzde elli olsa bile o maçı verirsin. Olur yani. Ama burada kişiye güvenmeniz gerek. Kişinin tecrübesine, kalitesine bakmanız lazım. Yarın birçok tahminci dinleyeceksinizdir. Okuyacaksınız forumları, yorumları. Burada iyi, kötüyü ayırt etmek sizin elinizde. Ama Şampiyonlar Ligi ile alakalı şüpheniz olmasın arkadaşlar. Şov yapacağız. Hem YouTube'da hem de gruplarımda. Müthiş bir gün bizi bekliyor. Ondan hiç şüpheniz olmasın. O yüzden ben herkesi gruplarıma bekliyorum. Söyleyeceklerim bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ben Alper Forza.